Boy, kilo ve bel çevresinin doğru ölçümü nasıl yapılır? Obezite, Dünya Sağlık Örgütü tarafından sağlığı bozacak ölçüde vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanıyor. Yani obezite, sağlığımızı bozacak ölçüdeki aşırı kilolu olma sorunudur. Yaygınlığı giderek artmaktadır ve çok ciddi sağlık sorunlarına yol açmaktadır. Bu nedenle obezite ve ilişkili kalp sağlığı riskleri doktorlarımız tarafından dikkatle takip edilir. Peki doktorunuz sizde bir obezite sorunu olup olmadığını nasıl anlıyor? Doktorunuz için boyunuz, kilonuz, bel çevresi ölçümünüz bu bakımdan önemli değerlerdir. Örneğin kilonuzla boyunuzun oranı önemlidir. Kilo ve boy ölçümleriniz birlikte bir hesaplamaya tabi tutulur. Boy ve kilonun bu şekilde hesaplanmasına vücut kütle indeksi denir. Doktorunuz bu değere bakarak kilonuzun normal olup olmadığını tespit edebilir. Kilo, vücut kütle indeksi ve bel çevresi gibi değerlerinizin kayıt altına alınması ve zaman içinde ne yönde değiştiğinin izlenmesi de çok önemlidir. İşte bu videoda size bahsettiğimiz bu ölçümleri doğru bir şekilde nasıl yapacağınızı göstererek anlatacağız. Bu değerleri tarihleriyle kaydedin. Böylece hem kendi durumunuzu takip edebilir hem de gerektiğinde hekiminizle paylaşabilirsiniz. Boy ölçümü. Boyunuzu en az bir kez titizlikle ve doğru şekilde ölçmüş ve kaydetmiş olmalısınız. Boy ölçmenin doğrusu mu olurmuş demeyin lütfen. Size sık yapılan hatalardan yola çıkarak bazı kuralları belirtmek istiyoruz. Boy ölçümünü doğru yapabilmek için başınızda şapka, kasket, saç fiyongu, kurdele gibi aksesuarlar varsa çıkarın. Ayaklarınızda ayakkabı, terlik, sandalet varsa bunları çıkarın. Ölçüm sırasında dik durmalısınız. Bu nedenle sırtınızı düz bir duvar ya da kapı eşiği gibi sert bir yere dayayın. Ölçüm sırasında ayaklarınızı birleştirin. Topuklarınızı yaslandığınız duvara dayayın. Dizleriniz kırık olmasın, dimdik durun. Başınızın pozisyonu da önemlidir. Başınızı da dik tutun ve tam karşıya doğru bakın. Başınızı yukarı çevirdiğinizde ya da yere baktığınızda boy ölçümünüzde küçük değişiklikler olabilir. Şimdi boyunuzun tam ölçüsünü alabilmek için yaslandığınız duvara ya da kapı eşiğine başınızın tepe noktası hizasında bir işaret koyulması gerekiyor. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz.
Eğer ölçüm sırasında size yardım eden birisi varsa, siz anlattığımız şekilde duvara yaslanmış ve dik bir şekilde dururken, o kişi tam tepe noktanıza denk gelecek şekilde duvar üzerinde bir işaret koysun. Eğer ölçümü tek başınıza yapıyorsanız, duruşunuzu bozmadan elinizi başınızın üzerinden arkaya doğru kaydırın. Parmağınızı duvarda sabit şekilde tutun. O noktaya kalemle bir işaret koyun. Şimdi sıra, zeminden işaret koyduğunuz noktaya kadar doğru bir ölçüm yapmakta. Bu amaçla mezura veya şerit metreyi yerden koyduğunuz işarete kadar çekerek dikkatle ölçün. Son olarak boyunuzun kaç santimetre olduğunu, bu tür bilgilerinizi not ettiğiniz bir deftere ya da cep telefonunuza kaydedin. Kilo ölçümü. Obezite, kalp damar hastalıkları, kanserler gibi pek çok önemli sağlık sorunu için önemli bir risk faktörüdür. Bu nedenle hem sizin için hem de doktorunuz için kilonuzun düzgün bir şekilde takip edilmesi önemlidir. Bu bölümde size kilonuzu doğru şekilde ölçmek konusunda pratik bazı noktaları göstereceğiz. Kilonuzu ölçme konusunda bir standart sahibi olmalısınız. Anlatacağımız noktaları dikkate almanız, ölçtüğünüz kilo değerlerinizin doğru ve birbiriyle karşılaştırılabilir olmasını sağlayacaktır. Basküle, yani tartıya çıkmadan önce nelere dikkat etmelisiniz? Mümkün olduğunca hep aynı baskülde tartılın. Üzerinizde çok az kıyafet olsun. Hatta mümkünse sadece iç çamaşırlarınızla tartılın. Her seferinde benzer kıyafetlerle tartılın. Tercihen kahvaltı öncesinde tartılın. Yine mümkünse her ölçümde tuvalet ihtiyacınızı giderdikten sonra tartıya çıkın. Peki tartıya çıktığınızda nelere dikkat etmelisiniz? Baskülü sert ve düz bir zemin üzerine yerleştirdiğinizden emin olun. Baskülün halı veya kilim gibi yüzeylerin üzerinde olması ölçüm sonuçlarını etkileyebilir. Bir kez daha hatırlatalım. Tartılırken üzerinizde ağırlığınızı etkileyebilecek özellikle ayakkabı, terlik, sandalet gibi giyecekler olmamalı. Bunları mutlaka çıkarmış olun. Baskülün üzerine yavaşça çıkın. Ayaklarınızı baskülün iki yanına koyun. Ellerinizi iki yanda tutun. Sabit durun. Öne doğru bakın. Ekran üzerinde kilonuzun değeri gözüküp, değer ekranda sabitleşinceye kadar baskülün üzerinde hareket etmeden beklemeye devam edin. Peki tartıldıktan sonra ne yapacaksınız? Kilo ölçümlerini düzenli olarak yapmak ve kaydetmek önemlidir. Siz de kilonuzu bu filmde verdiğimiz bilgiler doğrultusunda haftada bir kez olacak şekilde ölçün ve ölçümlerinizi bu tür bilgilerinizi not ettiğiniz bir deftere ya da cep telefonunuza kaydedin.
Bel çevresi ölçümü. Bel çevresi ölçümü, kişinin özellikle kalp damar hastalıklarına ait taşıdığı riskler konusunda önemli bir gösterge olarak kabul edilmektedir. Yani bel çevresi ölçümünün yapılması ve bu değerin takibi sağlığınızla ilişkili önemli bir risk olup olmadığının takip edilmesini sağlayacaktır. Bu nedenle hem kendi takibiniz hem de hekiminizin takibi için bel çevresi ölçümü önemlidir. Bu ölçüm günlük hayatta pek yaptığımız bir uygulama değildir. Yaşı uygun olanlarımız ya da hala bu şekilde kıyafet diktirenlerimiz, terzilerin buna benzer ölçümler yaptığını bilir. Bu bölümde size doğru bel çevresi ölçümü için ipuçları vereceğiz. Başlayalım. Bel çevresi ölçümünü kıyafetlerinizin üzerinden yapmayın. Ölçümü doğrudan cilt üzerinden yapın. Ölçüm sırasında nefesinizle karnınızı şişirmeyin. Yani nefesinizi normal şekilde verdikten sonra ölçüm yapın. Peki tam olarak hangi bölgeyi ölçeceksiniz? Elinizi kaburga kemiklerinizin en alt kısmına getirin. Burada elinizle hissedebildiğiniz son kaburga kemiğinizin alt kenarını hissedin. İşte bu en alt kaburganız ile kalça kemiğinizin üst sınırı arasındaki orta noktadan ölçüm yapmalısınız. Mezurayı gösterilen nokta üzerinden geçirin. Gevşek olmayacak şekilde sarın. Mezuranın bel tarafından da benzer noktanın üzerinden geçtiğinden aşağı doğru sarkmadığından emin olun. Ölçüm sırasında ayaklarınız mümkün olduğunca bitişik olsun. Vücut ağırlığınızı iki ayağınıza eşit bir şekilde dağıtarak ayakta dik bir şekilde durun. Kollarınızı iki yanınıza rahat bir şekilde bırakın. Birkaç kez normal nefes alıp verin ve ardından normal bir şekilde nefes verin. Ölçümünüzü bu şekilde nefes verdikten sonra yapın. Mezurada yazan değeri santimetre olarak not alın. Bu tür bilgilerinizi not ettiğiniz bir deftere ya da cep telefonunuza kaydedin.